Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Geride bıraktığımız haftada piyasalar daha çok merkez bankalarından gelen açıklamalar ve büyük ölçekli şirket bilançolarıyla yön bulmaya çalışmıştı. Bu hafta ise daha çok veri akışı ön planda olacak. Bu kapsamda Perşembe günü Türkiye'de iki bin yirmi üç yılının son çeyreğine ait büyüme rakamı açıklanacak. Bir önceki çeyrekte yüzde beş nokta dokuz oranında büyüme görmüştük. Bunun yüzde üç nokta beş seviyesine doğru geri çekilmesi bekleniyor. Cuma günü ise ekonomik aktivitenin son durumunu yansıtması bakımından önemli bir veri olan P M I imalat endeksini takip edeceğiz. Bu endeks yedi aydır büyümeyi daralmadan ayıran elli seviyesinin altında seyrediyor. Dolayısıyla bu tablonun değişip değişmeyeceği piyasalar açısından önemli olacaktır. Yurt dışına baktığımızda ise benzer şekilde orada da veri akışı oldukça yoğun ve önemli. Bu hafta çarşamba günü Amerika'da büyüme rakamı açıklanacak. Ancak bu rakam revizyon niteliğinde bir rakam. Dolayısıyla etki derecesi önceki açıklamalara kıyasla daha limitli kalabilir ki beklentilere baktığımızda da herhangi bir değişikliğin öngörülmediğini görüyoruz. yüzde üç nokta üç seviyesinde sabit kalacağı tahmin ediliyor. Diğer taraftan Perşembe günü ise Fed'in yakından takip ettiği, enflasyonu e, takip etmek için, izlemek için yakından e, seyrettiği P C E endeksi açıklanacak. E, Hatırlarsanız ay içinde açıklanan TÜFE rakamı piyasa beklentisinin üzerinde bir değer almıştı ki bu da risk iştahının daralmasına neden olmuştu. P C E'nin de TÜFE gibi piyasa beklentisini aşan bir tablo ortaya koyması durumunda bu kez faiz indirimine yönelik beklentilerin yine ötelenmeye devam ettiğini, bunun da risk iştahına zarar verdiğini, olumsuz etkilediğini görebiliriz. Dolar T L kuruna baktığımızda ise geride bıraktığımız haftada Merkez Bankası politika faizinde herhangi bir değişiklik yapmamış ve yüzde kırk beş seviyesinde sabit bırakmıştı. Dolar T L kurunda ise buna karşı yukarı yönlü eğilimin devam ettiğini gördük ki ayın başından bu yana baktığımızda yükselişin yüzde iki nokta beş seviyesine ulaştığını görüyoruz. P P K toplantısı sonrasında Merkez Bankası verdiği mesajda e, T L'deki reel değerlenmeye dikkat çekmişti. Bu da aslında önümüzdeki dönemde e, T L'deki e, yüksel-, değer kaybının, dolar T L kurundaki yükselişin aslında enflasyon rakamının altında kalabileceğini işaret ediyor. Borsa İstanbul'a baktığımızda ise endeksin sekiz haftadır arka arkaya yükseliş göstermesi dikkat çekiyor ki bu süre zarfında endeksteki yükseliş yüzde yirmi beş seviyesine ulaşmış durumda. Gerek içeride kazanılan momentum, gerekse dışarıda bilançoların verdiği iyimserlik yukarı yönlü hareket alanını genişletmeye devam ediyor. Ancak teknik açıdan baktığımızda endeksin zirve seviyede zorlandığını görüyoruz ki göstergelerde aşırı değer kazanımına işaret etmeye devam ediyor. Bu kapsamda dokuz bin dört yüz puan seviyesinin üzeri sıklıkla test edilse de endeks henüz bu seviyenin üzerinde kalıcı bir kapanış yapamamış durumda arka arkaya. Dolayısıyla haftanın geri kalanında dokuz bin dört yüz puan seviyesinin üzerinde kapanış yapıp yapamayacağımızın kısa vadeli görünüm açısından son derece önemli olduğunu düşünüyoruz. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club izlemeye devam edin.